Yemyeşil doğada arabayla gidiyoruz. Ama harika bir görünüm var ya. Doğayla iç içe olmak harika. Mükemmel diyebilirim yani. Keçiler dıngır dıngır geliyorlar vallahi. Sanki köyüme gittim. Çok güzeller. Süper bir yere çadırımı kurdum. Şahane bir doğa manzarası var. Adamın biri yaylanın içine, ağaçların tam ortasına güzel bir ev yapmış. Çok beğendim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kamp ateşimi yaktım. Gecenin karanlığında oturuyorum. Sessiz, süper. Çıtır çıtır yanan ateşin başındayım. Odunlarımı kırdım. Gece soğuk. Gece soğuk. Umarım odunlarımız yeter. Tam çadırımın önüne kurdum ateşi. Odunları bir an önce kırmam lazım. Ama mükemmel bir ortam diyebilirim. Sessiz, huzurlu. İş hayatından uzak. Köftelerimi attım, tavuklarımı pişiriyorum. Umarım güzel olur. Çıtır çıtır yanıyorlar vallahi. Nar gibi kızardılar. Bir yandan üşüyorum, bir yandan takviye. Aç ayı oynamaz vallahi. Ay maşallah. Buyurun gelin beraber yiyelim. Hadi bakalım. Uf.